Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun Clash Quest çıktı. Biliyorsunuz Supercell yaptı. Güzel oyun. Güzel oyun ya. Şimdi bunu atarsak, en sona kullanacaktım da attım ya. Şunu böyle. Prens kullanma, hayır. Prens kullanmayacağım. Ben şimdi kullanabilirim. Bunu da böyle attım. Hı. Dörtlü combo. Yuh, kaçlı combo yaptım lan? Benim deva bak, arkasından koşuyor. Vur bir tane dev. Sen de vur. Çok güzel. Evet, bunu yaptık. Bakalım. Sandıklar veriyor. İçinden herhalde karakter çıkmıyor. Baksanıza hep güç puanları falan veriyor. Şunu yükselt. Aa, yükseltemiyorum. O zaman çıkalım. Şu maça bir gidelim. Girelim. İki tane daha oyun çıkaracak herhalde Supercell. Bilmiyorum. Oo. Bak bak kaçlı combo yapacağım bak. Çok güzel. O zaman üçlü mü dörtlü mü? Yok. Aa, yanlış attım ya. Tamam. Başla başla başla. Go go go. Çabuk hadi lan. Lan öleceğiz, hadi çabuk ol. Vurdum tamam. Vurdum tamam. Bunu da kazandık. Aslında ben şuraya gelmek istiyorum ama şu kısma. Ya da buraya. Bu videoda gelir miyiz bilmiyorum yani. Şimdi şunu atalım.
Attım. Bu da böyle. Lan. Ya ben hep şunu da böyle koydum. Ha. Tamam. Bunu da böyle. Evet, şunu böyle atalım. Ha, ben en sonuncuyumdur. Şunu kullanabilirim. Evet, çok güzel. Bunu böyle. Bunu da şöyle. Oo, benim karakterler bitiyordur. Böyle. Ya benim karakterler bitti ya. Bitti. Kaybettik. Oo, yeni harita açıldı. İki tane mi? Oo, hadi be. Bunu açamıyoruz herhalde. Bunu açabiliriz. Tekrar oynayalım ya bunu. Bunu tekrar bir daha oynayalım. Evet arkadaşlar. Buraya geçtik gene. Şunu böyle attım. Ha. Bu sefer biraz hareketli olacağım. Gene olmadım bak. Yeniliyorum gene. Çabuk ol. Tamam. Tek attı bana ya. Ya gittin. Oğlum bu ne zor. Vallahi billahi ya. Tamam, bunu aldık. Tamam. Şu kartı. Tamam. Tekrar bir girdik bakalım. Bu arada yeniden başlatıyor oyun ya. Çık ediyor biraz. Şunu böyle attım. Biraz zor gibi geldi ya bana. Aslında güzel oyun. Biraz zor yani. Şunu da böyle böyle attım. Oo. Bunu böyle. Lan gitmedi. Gene bitiyor karakterlerim. Allah aşkına gidin ya. Üf. Yetti, bıktım artık ya.
Allah'ım gene mi ya? Nasıl ya? Gitmiyor karakter. Evet. Gene ya. Olmuyor. Acaba canını azaltıp en son mu onu atsam ya? Aynen ya. Dur bir de yükseltelim karakterlerimizi. Yükseltebiliyorum. Buraya geldik. Bence şunu sonra yaparım ben. Bunu yapacağım. Bir de yeni kart varmış. Dur bu neymiş? Oo, karakterlerimi güçlendirebiliyorum. Böyle açalım. Ya herhalde değiştiriyorum. Hani böyle şey o satrançta yerlerini değiştiriyorsun ya. Herhalde onun gibi bir şey. Tek attı lan. Şimdi bunu şöyle. Tamam. Bir de bunu böyle attık. Karakterlerim bayağı az. O yüzden olmuyor. Heh. Bunların canını azaltalım. Lan. Ne olduğunu anlamadım ben onun lan. Vallahi ya. Alalım. Güzel. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Şuradan dükkana girelim. Buradan şunu alalım. Yok. 600 olmaz. Şunu bir alalım. Yok yok hayır, bu da olmaz. Şunu. Bunu çok yükseltebiliriz. Sayısı 15'miş. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Bunun diğer videomda şunu ve bunu tamamlarız. Eğer yetiyorsa bunu da tamamlayabiliriz. Görüşmek üzere. Bay bay.